Selam dostlar, ben Ömer ve burası Rotasız Frekans. Bugün neden e-ticaret yapmıyorsun sorusunun cevabını vereceğim sizlere. Bazen bir işi bilmek, o işi yapmak anlamına gelmiyor. Ve bazen insan o işi yapacak donanıma sahip olmadığını da kabul edebiliyor. Bu bir eksiklik değil, farkındalık. Genel olarak bana sorulan bir soru var ve geçenlerde bir arkadaşım tekrardan bu soruyu bana yöneltti. Madem dijital pazarlamayı biliyorsun, neden sen de e-ticaret yapmıyorsun? Evet, çok güzel bir soru. Ama içinde toplumumuzun bize yüklediği birçok beklenti var. Uzmansan yap, biliyorsan sat, fikrin varsa uygula. Peki ya uzmanlığım sadece o işin bir kısmına yetiyorsa? Peki ya tüm e-ticaret sürecini yönetmeye yetmiyorsa? Bugünkü bölümde bunu konuşacağız. Bilmekle yapmak arasındaki o görünmeyen farkı. Toplumun herkese her şeyde iyi olmaya zorlayan baskısını ve ben yaptığım şeyde iyiyim demenin aslında ne kadar güçlü bir duruş olduğunu. Ben Ömer, burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin. Şimdi dostlar, bana bazen soruyorlar. E-ticaret sitesi yapmayı biliyorsun, dijital pazarlamayı biliyorsun. O zaman neden kendi ürününü satmıyorsun? Neden e-ticarete girmiyorsun? Bak herkes giriyor, sen girsen kesin uçarsın. Yani mantıken doğru gibi. Ama iş sadece uçmakla ilgili değil. Önce rüzgarın yönünü bilmen lazım. Sonra o rüzgarı arkana mı alacaksın yoksa yüzüne mi çarpacaksın, ona karar vereceksin. Ve çoğu kişi bilmez, ben e-ticareti denedim ve şunu gördüm. Ben sadece o işin pazarlama tarafını biliyorum. Yani dijital vitrin kısmı. Ürünü nasıl daha görünür hale getiririm? Hangi görsel daha iyi çalışır? Hangi reklam metni daha çok tık alır? İnsan davranışı nasıl şekillenir? İşte benim alanım tam olarak burası. E-ticaret sadece reklam değil, bir süreç. Doğru ürün seçimi, tedarik, stok yönetimi, fiyat rekabeti, kargo krizi, iade takibi ve en önemlisi müşteri memnuniyeti. Bunların hepsi bambaşka bir zihin yapısı gerektiriyor. Ticari zeka. Benim uzmanlığım iletişim. Ama ticaretin içinde öyle ince hesaplar var ki bazen rakamlar değil, hisler karar veriyor.
Şöyle anlatayım. Ben insanların neye nasıl tepki vereceğini öngörebilirim. Ama onların ne zaman neyi satın alacağını her zaman kestirmeyebilirim. Çünkü bu başka bir uzmanlık. Tıpkı çok iyi bir futbol yorumcusunun sahaya çıkıp çok iyi top oynayamaması gibi. Yani futbol anlatıyor diye herkes yıldız futbolcu olamaz. Ya da çok iyi bir doktorun da zaman zaman hasta olması gibi. Bilgi var ama her bilgi eyleme dönüşmek zorunda değil. İtiraf edeyim, E-ticaret yaptığım süreçte zorlandım, zarar da ettim ama suç e-ticarette değildi. Ben sadece bana ait olmayan bir alanda yol almaya çalıştım ve orada şunu öğrendim. Herkes bildiği işi yapmalı. Sadece bildiği de değil, uğraşmaktan keyif aldığı, uzun vadede derinleşebildiği işi. Çünkü her yolculukta harita başka, yol başka, yolcu bambaşka. Benim yolum anlatmak, yönlendirmek, strateji üretmek. Bir ürünü satmak değil, satılacak ürünün nasıl satılması gerektiğini göstermek. Bazen insanlar bileni değil, yapanı alkışlıyor. Ama bilenin ışığı olmazsa yapan da karanlıkta kalır. İşte burada canımı sıkan bir şey var. Sanki her bilginin sonunda bir eylem zorunluluğu varmış gibi. Sanki her yol bilen yola düşmek zorundaymış gibi. Sanki müzik öğretmeni sahneye çıkıp popstar olmak zorundaymış gibi ya da matematik öğretmeninin en zor matematik sorularını çözmesi gerekiyormuş gibi. Hayır, insan her şeyi yapmak zorunda değil. Bazen bir şeyi çok iyi bilirsin ama o senin yapman gereken şey değildir. Senin görevin anlatmaktır, öğretmektir, yol göstermektir. Uygulama kısmı başka birinin uzmanlığı olabilir ve bu senin eksik olduğun anlamına gelmez. Bu bir iş bölümüdür. Ama toplum olarak buna pek alışkın değiliz. Özellikle bizde. Bir konuda uzmansan o konunun her yerinde olman bekleniyor. Yazılımcısın diyelim, hemen sana abi bize bir e-ticaret sitesi yapar mısın? Ya da bir psikoloji öğrencisisin, kanka sana bir derdimi anlatayım. Dijital pazarlamacısın, senin neden markan yok? Bilmiyorum. Belki de bu yüzden herkes biraz her şeyci ama tam olarak hiçbir şeyci. Bilmek sadece başkalarının yoldan sapmaması için yeterlidir. Bir işi bilmek, o işi başkalarına daha iyi yaptırabilmek için de olabilir. Herkesin aynı sahnede olması gerekmez. Kimisi ışık tutar, kimisi o ışıkta yürür. İkisi de değerlidir. Ama toplumda hala şu bakış açısı var. Yapmıyorsan bilmiyorsundur. Hayır dostum, biliyorum ama yapmak istemiyorum. Çünkü herkesin bir temposu, bir yönü, bir mizacı var ve bazen yapmamak da bir seçimdir.
Kendine sadık kalmanın, sınırlarını bilmenin, ruhunu korumanın seçimi. Ve en sonunda şunu söylemek istiyorum. Belki de en net haliyle. Ben yaptığım şeyde iyiyim. Yetmez mi? Bu cümle hem çok basit hem çok derin. Çünkü içinde şu gizli. Ben başka bir şeye özenmiyorum. Kendime sadığım ve biliyorum. Herkesin parladığı yer başka. Ben dijital pazarlama yapıyorum çünkü bu benim alanım. Yıllardır okuyorum, öğreniyorum, deniyorum, yanılıyorum, düzeltiyorum. Bir kampanyayı bir cümleyle nasıl parlatırım? Bir ürünü hangi renk daha çok sattırır? İnsanlar bir sayfada nereye kadar okur? Bunları biliyorum. Bunlar benim ustalık alanım. Ama bir depoya girip ürün dizmek, bir tedarik zinciri kurmak, bir kargo için saatlerce telefonda tartışmak, bu benim ruhumda yok. Ben o işin heyecanıyla uyanmıyorum sabahları. Ve işin tuhaf yanı ne biliyor musun? Bazen bu cümle, ben bu işte iyiyim demek yetmiyor insanlara. Sanki başka bir ispat bekliyorlar. Sattın mı? Sen ne kadar kazandın? Sen neden yapmıyorsun? Çünkü bizim toplumda başarı sadece icraatla ölçülüyor. Ve maalesef bazen bilgelik sahneye çıkmayınca görünmüyor. Ama ben şunu seçtim. Arka planda kalmayı, strateji kurmayı, üretmeyi, başkasının yolunu aydınlatmayı. Ben bunu seviyorum. Ve şunu da net olarak söyleyeyim. Bu benim eksikliğim değil, seçimim. Çünkü bir işi yapabiliyor olmak, onu yapmak zorunda olduğun anlamına gelmiyor. Bazen bir yetenek sadece gerektiğinde kullanmak içindir. Bazen de başkasına öğretmek için. Ben yol gösteren olmayı seçtim. Ve inanın bu da en az o yolu yürümek kadar değerli. Ve işte dostlar, bugün bir kez daha şunu fark ettim. Her şeyi yapmak zorunda değiliz. Ve her şeyi bilmek, o şeyin ustası olmak anlamına gelmiyor. Ben dijital pazarlamayı seviyorum ama bu her ürünü satabileceğim anlamına gelmiyor. Ben yol göstermeyi seviyorum ama o yolda yürümek, o adımları atmak başka insanların yeteneği, başka insanların tutkusu. Herkesin parladığı yer başka. Kimi ön planda parlar, kimi arka planda, kimi konuşarak, kimi susarak, kimi satarak, kimi de strateji çizerek. Ve en önemlisi şu, hayat her bildiğini yapmak zorunda olduğun bir sahne değil. Bazen sadece bildiğini paylaşmak, insanlara ilham olmak yeter. Çünkü bazen ışık olmak, yürümekten daha büyük bir sorumluluk. Ben bu bölümü kendime de söyledim biraz. Çünkü bazen kendimize bile yetmiyor diyoruz. Ama aslında yetiyoruz. Yaptığımız işe, seçtiğimiz yola, bildiğimiz sınıra.
Sadık kaldığımız sürece yetiyoruz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlulukla kalın. Ben Ömer. Burası Rotasız Frekans. İyi ki geldin.